Merhaba arkadaşlar.
Kimisi
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Can yanımda ve top açacağız bugün sizlerle birlikte.
kimisi kimisi din din yapıyor ya.
Evet, kırmızıları açmayacağız.
Şimdi onu aç.
Onlara baktık.
Ben
İhtiyacımız yok. Hadi bebekcan. Bas.
uyuyayım.
Evet. Sağ taraf. Ve geliyor.
Şimdi ne diyeceğim?
Paris'ten ilk topumuz geliyor.
Kayıtı mı diyecek?
Hayır, Mbappe. Mbappe.
Mbappe, Neymar, Mbappe.
Neymar. Mbappe.
Nereye?
Kim lan? Bir dakika.
Kim yani? Siyah top.
Pu. Şimdi Kurzawa ya. Abi bizim sol bek var ki ya, Robertson'la Chilwell'i. Bir daha Can. Bas. Bas bunu.
Tamam. Onu mu açayım?
Bas bunu.
Onu mu açayım?
Evet.
Tamam. Hadi yan. Hadi yan.
Hadi.
Hadi.
Haydi.
Hadi.
Haydi. Kin. Dur atlayalım. Bakalım biri gelecek mi? Florenzi geldi. Bu.
Neden dedin ki?
Bir daha basacağız.
Ha.
Hadi Mbappe, Neymar, Keane.
Okudum.
Hadi bir daha bas. Hı?
Onu mu?
Hı hı. Haydi hocam.
Hadi.
Mbappe, Neymar, Keane ver bize. Mbappe, Neymar, Keane ver bize. Hociş. Hocacığım. Ya yine mi kur? Allah'ım Kurzawa. Sağlık olsun arkadaşlar. Sağlık olsun. Kurzawa geldi.
Evet. <laughs>
Sağlık olsun değil mi Cancığım?
Evet. <laughs> Çok komik var ya ama.
Ya Kurzawa nasıl gelir ya?
Ana ondan kim?
Hem de iki tane.
Ondan
Bir tane daha çıksa böyle bari oradan Mbappe gelirdi.
ona açayım.
Dur, dur şunu açacağız.
Aslında tamam ben de.
Bunu hadi. Dondurma Hakan veya Roman Golü.
Dondurma mı?
Hadi. Hadi aç.
Dondurmayı ben istemiştim zaten.
Hadi dondurma istiyoruz biz. Biz dondurma ve Hakan'ı istiyoruz biz.
Tamam.
Dondurma ve Hakan'ı istiyoruz biz abicim.
Diyorsa zaten bak. Diyorsa
Dondurma veya Hakan gelsin bize. Bunlar yeter bize hocam.
bak. Siyah top.
Kim çıktı? Yok.
Okudu mu?
Rebik mi?
Evet.
Rebik. <laughs> Rebik çıktı. Hadi Can bir tane daha aç. Ardından arkadaşlar son olarak da ve aç.
İstene mi seçeceğiz? İstene mi seçeceğiz?
Hadi.
Haydi hocam.
Hadi hocam.
Atladık. Theo Hernandez gel.
Evet.
Ya bugünkü ya üçüncü tane 3 tane sağ bek çıkarttık. Dur Monaco'ya basma. Ya Inter mi açsak yoksa İngiliz?
Şeye basayım ben.
Tamam onu aç ya. Hadi.
Onda kutu
Aç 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 aç. Hadi Van Dijk, Kevin De Bruyne nerede bunlar?
Bak.
Bir Bruno Fernandes. Üçüncü Bruno Fernandes'imiz gelecek.
Ha. Hadi sorsana gidiyor.
Tamam. Tamam. Sustum. Arkadaşlar kapı çaldı. Ana.
Anam ben.
Aha. James Rodriguez geldi arkadaşlar. James Rodriguez geldi.
Şuradan susu.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar takım yönetimine girdik ve takımımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu videonun da bir sonuna geldik. Videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.